Sevgili izleyenlerim, Bayburt Ulu Cami ve Ulu Cami'nin minaresinde bulunan orijinal çiniler. Orijinal çiniler bunlar. Bayburt Kalesi'nden ben hatırlarsanız size Ulu Cami'nin şerefesinde de aynı motifler var diye çini e, örnekleri ben e, vermiştim. Evet, aynı motif, aynı motif. E, buradaki yapılış şekli, yapılış şekli tuğla içerisine çiniler diziliyor. Yani tuğlanın içerisinde motif yerler var. Çiniler o boşluklara diziliyor. Selçuklu döneminde tamir tadilat geçiren Ulu Camimiz aslında tam olarak yapılış tarihi bilinmemektedir. Minaremizin şerefinde, şerefesinde bulunan çinilerin bir kısmı dökülmüş vaziyette. İnşallah bunlar da tamir tadilat e, görür ve ne yapar? Yenilenir diye düşünüyoruz inşallah.
Fazla şey etmeyin, minareyi yakarsın sen filmlerden.
Evet, tuğla motiflerinde de gördüğümüz gibi ne yapmış? Tuğla e, aralıkları, boşlukları ortada ve çinileri ne yapmış? Dökülmüş zamanla.
Anladığıyla geçen şeyde mimarisinin adam şimdi şu mimarlık yapan prosesleri.
Evet, bu motiflerde daha net bir şekilde görülmektedir ki ne yapmış? Tuğla motiflerin içerisinden çiniler zamanla dökülmüşler. Selçuklu döneminde ağırlıklı olan turkuaz renkler kullanılmış.